B hücumuna tamamen hazırlıksız ve yetenekler atılacak. Gelen flash'tan etkilenmedi.
Tek başına.
Güzel bir asist kullandı. Atlayan ilk oyuncuyu yakalayabildi. Bu Spike'tı ama
B tarafında kaldık ama A'ya plant alınacak. Padişah Moj'u yakaladı. Bu çok iyi haber olmadı. Evet, belki plant alındı ama fark edemedi. Hamam tarafından yardım etmeye çalışacak. Padişah Smoke'a kadar girdi. Padişah 3. skorunu aldı ve Mersa bitirdi. Ya tabii şöyle bir
inanılmaz bir retake oldu. Levin Guardian oynayan oyuncu. Bir de Bulldog tercihi gelmiş Mersa'dan. Levin'i yakalamayı başardı. Easy.
35 can. Şimdi izin üzerine doğru Touven gidecek. İlk kill geldi. Soldan ikinci kill de gelmek üzere. Buraya baskılamaya karar verdi Galatasaray. Doğru bir karar var burada. Çünkü hem Guardian'ı vermek istemediler hem de baskılayıp tekrar buraya geri almak istediler. Orada Moş. Onu şimdi Padişah rahatlıkla bulacak ve Sterben de Spike'ın yanında timing yakalayabilir miyim diye acaba diye bakıyor ama Touven.
Silah avantajını iyiden iyiye hissedecektir.
Nasıl yani?
Oo, Doçent. Sochni 58 canlı da olsa buradan ayrılabiliyor.
Yalnız herkes burada.
Şimdi flashlar atılacak bu Judge can yakar. Padişah bir tane vurdu. Orada iki kişi daha var. Sochni karşılığı vermeyi başardı. Ardından Mersa pozisyona dahil olmaya çalışıyor ama Sochni son iki skorda arkadaşlarını kurtaran isim ve aynı zamanda sonuncu skoru da kendisi alıyor.
Sup'la sakin kalmayı başarıyor ve böylece ilk roundlarını aldılar. Şimdi iki takımdan da bir full buy izleyeceğiz ama agresif bir başlangıç. Bir çıkma ihtimali yok gibi. Eceli var, kullanabilir belki Sochni ama vazgeçti ve Doçent yürümeye karar verdi.
Yani tabanca roundunu kazandığınızda bu tarz oyunları yapabilmek gibi bir hakkınız. Ecel kullanılmış olsa da bakarlar.
Yani bir sürü yetenek var ama Sochni bakmadı. Doçent skor aldı. İkinciyi de alacak mı diye bakıyorum. Neredeyse ikinciyi de alacak. Main fight'e giremeyecek. Yakın mesafede Easy var. Wallbang'ler, flash pick'ler de geldi ama Lewin'den hata yok. Smoke içerisinde de Mersa oynayacak ve Lewin çıktı, bir kill daha.
Çok iyi flash.
Sterben takasla Mersa ile beraber ve son kalan oyuncu artık Sterben olacak. Canı çok az ve onu da Mersa bitirdi.
Doçent'in üzerine bu arada yakalayamadı Doçent'i. Bakmıyor Easy lambaya. Aslında bilgi vardı burada birisinin olduğuna dair ama ultiyi açınca beklemedi Doçent'i. Gerçekten yürekli bir hareket Doçent'ten. Gelen bir tane paranoya var. Bunlar etkilendi. Hemen yakınında Omen olacak. Oyuncular hareket halinde. Atılan flash var. Doçent bir tane daha vurdu. Çok etkili değil. Sterben gördü rakibini. Bu sebeple arkadaşlarını bekleyip biraz zaman harcayacaktır. Şimdi lambaya girme kararı var.
Oo, kısaya doğru geldi Sterben. Kendini saklamaya devam ediyor. Padişah yerini gördü Sterben. Güzel bir pick. Üçüncü kill'i geldi. Touven takas alsa bile 5 can. Ve çok da az bir zaman var ve o da zaten TP'den hemen çıkmayı başardı. Oyun tekrar A'ya dönüyor. Şimdi Doçent'in pozisyonu çok kritik olacak. Bu motu atarken rakibini gördü Easy'yi. Headshot Hero'ya gitti.
Çok kritik skor.
Easy'nin de canı var ve Spike düştü.
Oo.
Hamam arkasında bu çok kritik, çok dikkatsiz burada.
Ultisi var.
Sup oyuncuları. Doçent şu an açmadı ultiyi. Sochni bu arada.
Bir ulti geliyor Livin'le beraber. Şu an için istenen sonuç elde edildi. Padişah TP içerisinde dikkat çekiyor biraz. Yanlışlıkla bir misklik geldi orada. O Viper'in sonunda açıldı ama Sterben
TP atamayabilirdi. Bir an takılabilirdi. Bu arada kuracak vakti olsa bile atılan nade ve sonrasında gelen bu rotasyon Sterben'in başını belaya sokmuş vaziyette.
Doçent geldi ama zaten.
Sterben yer değiştirmeye çalışıyor. İki tarafı da izliyorlar. Ve Levin onu yakalayan isim oldu.
Yani. Hemen buradan çıkmaya karar verebilir. Izzy bu arada iki tane skor çıkardı. Levin son anda gördü sırtından Izzy. Ama bu biraz bait oldu ama ona rağmen Toven gelirken Izzy çok çok öyle görünüyordu ama değil mi yani?
<laughs> Diyordum. Bir anda döndü bu arada. Çok güzel bir seçil kullanımının ardından Levin yakaladı Izzy'yi, bir tane bomba atıyor.
Of!
Ecel geldi, düşmeye girecek kadar canı var ve Hero hemen karşısında.
Moj geldi.
Bu açıda beklemedi Hero'yu. Şimdi Mersa şaşkın ama az çok rakibin ne yapmaya çalıştığında farkında. Hero flash attı ve pikledi. Yani Sochni'yi düşürdü. Yine aynı yere ulti atıyor Sterben. Şu anda Galatasaray oyuncuları B'de biraz savunmasız duruyorlar. Doçent harika bir yere geçti. Beklenmeyebilir. Gelen TP'ye reaksiyon gösterecek mi?
Bakan yok.
Hem Izzy yakaladı hem Sterben'i yakaladı. 3 vurdu Guardian'la. Başına kaldı Moş. İmkansız değil. Clutch'ları çok sever. Dikkatli olunması lazım. Flash'ın nereden geldiğinin farkında ancak.
Oo, zor pozisyon. Ne kadar girebilecekler diye baktım. Toven'in yeri belli bu arada ve Izzy ultiyle beraber killleri çıkarmış. Luvin hemen ikinci kill olarak da yansıyor. Ama
Açılıyor. Oo!
avantaj. Sochni şimdi dirseğe kadar geldi. Oradan yürüyecek biraz. Toven hata yapmadı.
Buna gerek yoktu bence.
Doçent de arkadan gelecekti. Doğru gelen double pick. Taze aim fight'ları ve Toven. 1'e 3. Huka'yı biliyor. İlk oyuncuyu side'dan buldu.
İkisini de biliyor olması lazım.
İkinciyi de biliyor, üçüncüyü bilmiyor galiba. Çok emin değilim çünkü uzuna bakıyor bir yandan. Bir bait için Spike oturdu. İki oyuncu da duymuş oldu. Bu arada çok yakın geldi Sterben. Yani iki oyuncu biraz riskli <laughs> gelmişlerdi ama yani Toven'in de 34 canı artık imkansız hale getirdi.
Yani imkansız artık.
Onun için yakın mesafede Sterben'i buldu. Gider ayak dördüncü killini de aldı ama roundu kazanan, bu Eko'yu kazanan belki de beklemeyebilirsiniz. Sterben gelecek şimdi. Fark etti. Yalnız nefes keseni de var. Hala pick almaya devam ediyorlar.
Levin'in bir tane vurması lazımdı sanki. Toven yakaladı ilk oyuncuyu.
Oh.
Toven'den güzel şerif kullanımı devam ediyor. İki tane vurdu. Round'a heyecan kattı ve Reis ultisiyle Levin tekrar bu pozisyona dahil oluyor. Moj Mersa'yı yakaladı ancak bu TP çok talihsiz.
Aa.
Açılan ulti de biraz talihsiz diyebiliriz. Moj ultiyi açtığında çok fazla süresi kalmadı ve Spike kendisinde değil, Padişah'ını da yakaladı. Üçleme karar geldi. Levin'in bu TP'siyle birlikte ama Easy bir tane skor almıştı. Levin tekrar kaçırdı operatör vuruşunu. Mersa Padişah'ı bilmiyorlar ve Padişah çok rahat bir şekilde vuracaktır.
Vuracak.
Plant almaya çalışan Moju vurdu. Vurduğu gibi çok güzel bir yanıcı attı ama vermeleri lazım.
Harika Molly.
Easy arkadaşlarına destek olabilir mi? Bu çok kolay durmuyor. İlk skoru aldıktan sonra ultiye dayandı Padişah. Zaten son rounddayız ve ulti gayet yeterli.
Zamana.
Levin geldi ve Easy'yi yakaladı. Round bitti diyebiliriz. Galatasaray ilk yarıda tabancayı kazanan taraftı ve
Easy ile beraber karşılıklı birer takas. A'da Hero da Mersa'yı vurmuş.
çok kritik bu.
Bu biraz problem olabilir çünkü bir crossfire olmayacaktır. Oo, bu arada Levin çok önde yakalandı yalnız takım arkadaşlarından ayrı bir şekilde. Renk tesirli Padişah oradan çıkaracak. Round biraz Padişah'a bakıyor gibi. Tek başına kaldı yine Toven. Bir vurdu Hero'dan hemen takas geldi. Padişah akıllı bir hareket. Smoke'a girdi ama Easy hata yapmıyor. Supermassive'in hemen bir flash geldi. Hızlı bir oyun. Seçillerle beraber Levin gelecek ve geçti. Molly de var. Onu şimdi fark etti. Doçent'in canı azdı. Molly'den çok temiz. Yalnız Spike A'da.
Guardian'la bu kadar yakın oynamasına gerek yok.
Spike A'da.
Oo, son saniyede bu spike'ı kurmaları gerekiyor. Bu arada baskı gelecek, flash var. Bu flash atıldı, iki oyuncu da kör. Ama sonuç yok şimdilik. Plant'i şimdi A'da almaya çalışıyorlar. Ve hala B'de zannediyor Papara SuperMassive. Bakalım ne kadar.
Toven'in ellerinde A'da ve oradan headshot angle'dan bir tane vurmaya başardı.
Oo!
İkinciyi arayacak ama Easy. Onun için Easy.
Kötü yanıcı.
Bu arada evet. Yani main tarafında da kaldı. Nate'le birlikte Easy bitirdi. Hemen asist havuzu Soçlu'nun ayak dibine doğru geldi. Oraya bakmadı Levin. Büyük bir hata. Çok büyük bir hata. Ondan sonra bir de flash'ını bekletiyor. Padişah da orada. Easy bir tane vurmuş. Moj ikinciyi vurdu.
2 ve 2.
Düşünüyorum. Biraz hızlandırmaları gerekecek ama erken bir hareket Doçent'ten. Şimdi Mersa şöyle bir fake attı. Flash pick. Yakalamak üzere Moj'u. Mersa yapması gerekeni yaptı. Zaman da yok. Yani doğru Toven'in açtığı KOT'si üzerinden giriş gerçekleşecek. Ve Toven.
Nasıl? Şimdi Sky ultisi devreye giriyor. İşte bu erken skor önemliydi.
Oo.
Bu erken skorun gelmesiyle. Ama yaşanılacak mı? Asistin üzerinde Moji yakalamayı başardı Doçent. Easy giriyor smoke içerisinde. Oyuncular birbirlerine es geçiyorlar ama sonrasında yüzü gülen taraf Galatasaray ve tek başına kaldı. Hero
Galatasaray hata yapmıyor. Ve bence
kısayı almadan site'ı ele geçirdiler. Biraz problem bu arada. Çekmeden etkilenen bir oyuncu var. Levin'i 3 vurdu. Hero devreye girecek. Başka skor daha Hero'dan. Avantajı hala Galatasaray'da. Padişah'ın ve ardından da Toven'in skorlarını gördük. Galatasaray yine bir başka Reis ultisi elden çıkarıldı. Easy fark ediliyor. Oldukça kolay bir şekilde düşürüldü. Reis ultisi işlevsel değildi belki ama Doçent Easy'yi yakaladı.
Oo.
Peşinden Levin'den gelen skorlar var.
Evet, maçın sonunda belki 3-0'lık bir hemen seriyle kapatmıştı ama ikinci yarı 6-0'lık bir seri vererek başlamıştı Sup. Biraz daha yavaş oynayacak ama Easy ulti ile beraber çıktı. Smoke içerisinden Toven yakalıyor. Hero da Doçent'i vurmuş. Hero! Mersey'i de vurunca Padişah gelene kadar oradan round bitti neredeyse.
Yani Galatasaray tabii buraya bir anti-eko gibi
Çok kör bir hücum. Hiçbir info yok.
Oynamak istememiştir bence. Burada wallbang'lerle Moj yakında Sterben'in paranoyasıyla oynayacak ama bilgi almadan önce direkt olarak düşürüldü.
Of.
Sterben en azından takas alıyor. Yalnız Moj TP'yi biliyor. Padişah'a dönecek ama of, öne almak istiyorlar.
Şans oldukça fazla olacak. O spawn'ı almak istiyorlar. Arkayı kaybettiklerini düşünüyorlar.
Yanıcı buraya atılır mı? Yanıcı atılır mı? Girmek istiyor padişah.
Aa! 2! Mersa!
Hayır!
Yani Padişah A'ya iyice yaklaştı.
<laughs>
Backside'de Sochni var. Ecel çıkaracak. Yakından çıkardı onu ve büyük bir hata.
Reaksiyon göstermek istiyor ama isabeti bulamadı. Sıfır noktasından etkilenmeden önce bu bombayı elden çıkarabilmesi önemli ama yakalandı Kaplan'a. Ve site üçlendi. Bunun farkında Galatasaray. Padişah Easy yakaladı. Bu tiplerin ardından A'ya gidiyorlar. Dönmeyecekler B'ye ama aksiyonlar B'de yaşanıyor.
Evet, aynen öyle olacak. Kim kimi daha önce görecek ve çok iyi bir timing oldu Doçent için. Smoke'tan Sterben yürüdü. Spike arıyor bir yandan. Spike'ı bulamadı ve Levin'den hata yok. Hero 3. kill ve Asta uzun üzerinde.
Direkt olarak ultiyi açtı Sterben. Hemen TP ile kaçıyor. Bu arada ışınların içerisine giren Easy Levin'i anında yakaladı.
Oldukça kör etti onu. Yakalayabilir Mersa. Yakaladı ama dönerken Hero'dan yine bir takas var.
Ama çok zor artık bu plant'i almak Padişah.
Hero yıkma niyetleri varsa.
Şimdi peek gelecek, ilk oyuncu yakaladı. 1'e 2 Toven. Plant'i alabilir mi? En büyük problem bu hala. Tabii hamamda birini bekliyor ama kimse yok ve lambada
Hamamı hem de site'ı kesiyor. Easy. Bu arada bir judge var elinde. Döndü tekrar. 1-2 mermi. Takas Mersa'dan geliyor Mersa.
lambanın içerisine girmemeli sonuçta. Burada Judge vardı.
Sonuç olarak lamba infoları yoktu. Oo, Mersa dümdüz yürüyerek geldi. 25 saniye var. Padişah Toven'e verdi. Aa, Moj'dan çok güzel vuruşlar. Toven'in de yapacağı fazla bir şey yok ya Moj.
Düelloyu kabul ediyor.
Oo.
Kaplan ısırdı onu ve gelen birim son ultisi sonu olacak gibi. Ama son anda kaçtı fakat arkadaşı aynı kaderi paylaşamıyor. Bu karar oldukça önemli. Kıyamet şimdi kopacak. Gelen flash'tan sonra yakalandı iki oyuncu birden ama karşılıklar Levin'den geliyor. Totalde 3 skor son roundda Galatasaray'ın yeni düelistinden Galatasaray'a muhteşem geldi. Levin hoş geldi ve karşılaşmayı kazandırarak ilk haritada. Ascent haritasını izlediğimizde bu Odin'e dikkat çekecektim ama Padişah
Oo. Yani rakibin silahını alacak neredeyse yerden. Ama main tarafında Doçen. Çok enteresan. Site'ler değişmiş gibi şu an. Yerler değişmiş gibi ve Spike.
olduğunu anladılar ama A-Split'in ikinci ayı CT'den sızmıştı oyuncular. Ve bu arada Padişah oldukça güzel bir round. Bu arada Taret öldü ve şimdi Levin açılacak.
Oo.
Galatasaray Jet'i ile entry buldu. Çok iyi bir paranoya olmuş olabilir. Etkilenmemiş ve Doçent'i yakaladı. Toven neden elinde bıçakla geziyor?
Akıllar karışık. Şimdi short'tan gelen Levin toparlayabilecek mi diye baktım ve Easy. Dağıldı bir anda. Galatasaray savunması ve Easy 3 kill ile kapatıyor.
Smoke atıldı. Şimdi Dash gelecek. Easy rakibini gördü. Tespit etti Haven'daki oyuncu aksiyona dahil olamadı.
Gelen.
Ona işaretlendi yalnız işaret. Moj var. Ki Padişah iyi düşürdü ama Hero ile birlikte birazdan oraya doğru giriş gerçekleştirecek. Smoke içine geldi. Güzel bir görüşle beraber ama Doçent'ten kill var. Tarafına girmeye çalışıyorlar. Heaven altında ve üstünde birer tane oyuncu. Yine birebir takas ama Moj'un kullanıldı belki de ama 25 saniye kala şimdi Spike Plant alınacak. Biraz zaman kazandırdı Padişah ve üzerine kill de çıkardı.
Tik bir skor. İki oyuncu Haven'dalar ve Padişah bir başka kill daha çıkarmıştı.
Padişah!
Son 3 skor Padişah'tan.
Tamamen kemeri görmüyor ama şimdi Toven'i fark etti. Toven şimdi sağından Moj'u gördü. Ve Moj keşif okuyla beraber ikili bir oyun ve easy. Mersin'in timingi kritik olacak. Sesini duydu galiba ve onu ignorladım diye baktım. Hayır. Bu kez biraz da kalabalık diye başlayacaklar yalnız hücumda ve öne doğru çıktı Levin. İlkti. Ama Hero. Yakın mesafede Levin sıçradı geldi. Bir de drone da var. Levin kaçmıyor. Geri adım atmıyor Levin'den.
4.
Dördüncü skor da geldi. Ve Levin'in karşısına çıkacak ve Levin Bela ile beraber.
Daha iyi bir savunma performansı ortaya koymak zorundalar. Yine tünele girdi Levin ama tetiği çekmeye çok erken başladı.
Ve tabii ki de kırılamadı. Üzerine easy. Mekana uçarak girdi.
Padişah operatörü korumaya çalışacak ama yani çok zor gerçekten. 3 farklı açıda da oyuncu var.
Düz bir B hücumu geliyor şu an. K ultisiyle beraber.
O jet deşi geldi ama yani Papara SuperMassive henüz hücumu bitirmiş değil. Devam edecek bu hücum Padişah.
Üf.
Moş hamle yapacak. Bu arada bir dikkatsizlik var. Yani korumuyor arkadaşlarını City'deki isimler.
Güzel oklar bu arada. Çok iyi oklar Tuven'den.
Okçuluk becerisi ve peşinden de bir keskin nişancılık Şerif'le.
<laughs> Yani. Lurker'ı kaybettikten sonra Mersa o da smoke'lardan bir kill çıkarıyor. Ama hani biraz girişlerine sıkayım mermiyi diye.
Agresif olsa da şu anda
Bu da farkı 1'e kadar indirdi. Lewn tekrar pick alacak. Operatörle beraber mermisini kaçırdı hemen. Yana doğru ikinci silahını çekti. Doğru bir timingle beraber herkesi vurabilir. Bir vurdu, iki vurdu, üç vurdu Levin.
çok soğukkanlı.
Harika bir timing. Gitti main tarafında. Biraz.
Skor performansı Padişah Moji yakalıyor ve peşinden de Soçni'yi yakalıyor. Normalde bu kadar hızlı ki çok güzel bir şok olabilir bu. İyi bir hasar çıkacak mı diye baktım. İçeri girdi bazı oyuncular. İlk skor kimden gelecek? Levin'den geldi. Soçni'nin yeri belli, hayatta kalması zor.
Reload.
Ekstra skor bulabilir mi? Hayır.
Oo.
Bu gayet iyi bir senaryo. Moj hayatta. Hero ile birlikte bu round yapılabilir ama ilk skorun alınması şart gibiydi.
Merdiven tarafında Sochni yine pikledi ile beraber iki tane skor var ama Moş smoke'tan yürüyecek. Padişah onu bekliyor ve Padişah yine.
İstediği hasarı çıkaramadı bence buradan. Fena olmayan bir hasar belki ama Levin geldi ve Moji yakaladı ve Easy.
Oo.
Dışını kullanmak durumunda. Soshi'nin yeri belli olmuş vaziyette.
İşaretlendi.
İşaretlendiğinde Easy'nin de desteği var.
Bakan yok ama.
Soshi iki tane kill çıkardı. Easy geldi.
Hani beklemezler mantığından ama Sochni'nin özellikle şu an site'da. Sochni hemen yeni bir wallbang deneyecek ve headshot'la beraber Moj düzeltiyorum. Timing'le beraber çıkmaya çalışacak Levin. Sochni'yi yakaladı. Moj yine timing kovalayacak gibi görünüyor. Mersa geri döndü. Moj çok garanti oynadı. Burada risk almadı.
Çalışırken yavaş yavaş rakipler de gelmek üzere, güzel bir flash. Kill almayı başardı ve Mersa döndü, Easy'yi yakaladı.
Mersa
Onun pozisyonu da oldukça kritikti artık Levin. Burada Simon avantajını kullanabilir mi?
nereye bakıyor?
Moş sadece bir tane vurabildi. Bu roundu kurtaracak skor olabilirdi. İki tane skor olsaydı eğer. Olmadı ama hala clutch oynanabilir. Sterben içeri girdi ve yarıya kadar alacak. Patlayıcı yok. Mersa elinde bıçakla yaklaştı Sterben. Onu bekliyor. Mersa'yı gördü. Harika oynadı bu clutch'ı ve Papara SuperMassive.
Sterben
Doçent ve Levin içeri girip Sterben'i yakalamış. Heaven'da şimdi Easy yaklaşıyor.
kullandı Sochni. Mersa bu bait olarak kullanıyor şu an. Toven koşsunlar üzerine diye ama yani felaket oldu. Padişah yine oralarda. Sochni'den gelen bir kill var. Padişah 1 vs 1'e kadar getirdi ve hemen tecrübeli kullandı. Üzerine bir de alarm bot. Ama yani nefesimi tuttu.
Oho! Judge'da oynayacak. Taret kontayla ilerleyebilir. Rakibini gördü. Sana doğru geldi ve şu an Sochni'nin yeri belli arkasında.
İşaretlendi bu arada.
Levin atladığında bunun farkında değil. Flash'la birlikte Easy kör edildi. Yeteneğini kullanamıyor. KO etkisinde. Tabii ultiyi kullanamamak da büyük problem. Şimdi drone içeri girecek, işaretlenirse sıkıntı yaşayabilir ama Sterben.
Oh, bait oldu. Bait oldu. Şimdi merdiven tarafında Toven. Hero. Levin'i yakalayınca Toven'e clutch kaldı. 1-2 pozisyon. Bir tane keşif oku ve easy. Sochni de bu kez A tarafında yine A'ya doğru hızlı bir oyun gelecek. Bakalım rendeleyebilecek mi Sochni? Moj rendeledi biz buraya bakarken. Çünkü Evan'dan peek'ini almış. Sochni'nin mermilerinden kaçan oyuncular Moj'a yakalandılar ama Moj biraz dikkatsiz. Hero. Doçent'in takasında
Şimdi tespit ediliyor. Easy peek'e geldi ve çok rahat bir şekilde düşürdü rakibini. Levin ilerleyecek. Direkt olarak dash'i attı. Burada yetenekleri açılıyor. Levin ilerledi. Gördü Mojo ama şimdi B'ye bu ultiyi attı. Sochni'ye savaşıyor. Hero Toven'i yakaladı ve Sochni kaldılar. Ve artık iki de değil, tek oyuncu kaldı. Mersa skor buldu belki. Ama round'un kazanılabilmesi pek ihtimal dahilinde değil artık. Şimdi easy double peek gelecek ama dash'i var ve Sterben'in yeri belli. Hemen yanında Hero. Beri gelmiyor Galatasaray için ve son kalan ismi de Easy yakaladı. Kimseyi kaybetmedi Papara SuperMassive.
pizzaya doğru yerleşti. Çok iyi bir keşif oku değil bu arada bu. Ama şimdi Levin yakın olduğunu düşünmedi.
Yani bunda da haklı aslında Papara SuperMassive. Hiç ısrarcı olmalarına gerek yok. Bir flash atılıyor, Galatasaray'ın rahat pozisyon alınması da istenilmiyor. Ve tecrit de geldi.
Geri sayım başladı. O hemen Üzerine bir Sova ultisi. Tuven. Bu arada Soşni'yi vurdu. Tecrit de kırdı bir yandan. Doçent de Hero'yu vurunca işler şimdi karıştı. Bir anda Galatasaray'ın lehine gelmeye başladı. Site'da hala oyuncu var. Mersa. Padişah'la beraber peek almaya devam ediyor. Ve son kalan oyuncu artık Moj için Heaven'dan. Oldukça zor bir retake. 3 oyuncu birden. Farklı açılarda buraya bakıyor. İlkini yakalamak üzere. Wallbang'ler de var. 9 can ve Moj oradan çıkamayacak mı? Doçent bitirdi.
Büyük problem yaşayabilirler. Sterben yakında pozisyon almak istedi. Şimdi KO ultisi var. İlk önce KO çıkacaktır. KO çıktığında neler olacak? KO düşürüldü. İçeriye girmek artık oldukça güç. Papara SuperMassive burada bitirebilir gibi duruyor. İzi iki tane vurdu. Padişah'ın verdiği bir karşılık var. Arkadaşını kaldırmaya kalkışırsa double peek, hatta triple peek gelebilir.
Kaldırıyor şu an Padişah.
Şu an kaldırmaya da çalışıyorlar. Kalktı ama anında bir paranoya. Moş Mersa'yı yakaladı. Karşılık verilemeyecektir buna kolay kolay. Ve bir yandan da smoke atıldı. Spike almaya yeltenirken Padişah yakalanıyor. Papara SuperMassive artık seriyi 1-1'e getirmek üzere. Harita genel itibariyle onların kontrolündeydi diyebiliriz. İkinci yarının başlangıcı dışında. Yani belki yakın gözükebilir skor ama yakına kadar geldi ve arkada ona destek vermek isteyen Birici ile Mersa.
Hı hı.
Bütün yetenekleri var Mersa'nın. Izzy'yi fark edemedi Levin ama Izzy biraz zorlanmıştı. Buna rağmen son mermide skor almayı başardı şarjörde. Ve peşinden rakiplerin üzerine doğru hareketlenecek.
Oo! Moj bu kez o pozisyonu aldı. Yeri de şu an belli oldu. Aslında dördüncü killini alabilecek mi? 45 canı var yakın mesafede. Doçent'ten harika bir tek geldi ama sarsma sonrası Sterben ve bir flash gelecek mi diye bakıyorum. Sterben ikinci kill'i oraya doğru peek geldi. Biraz zorlandı Sterben. Moj kill aldı ve sonuncu da bir mermi gönderiyor. Çok dikkatsiz.
Bir peek var bu arada. Toven'in dikkatli olması lazım. Sterben drone'u takip etti ve
Ne? Öne çıktı Doçent ilk kill aldı. Sochni takasta. Hero. Haritada ne oluyor hiç fikri yok. Kimse buraya.
o Papara Supermassive'de son anda bu arada birisi fark etti.
Yalnız hataya bakar mısın?
Hero fark etti Padişah ama kapalı bir plant var. Ve şimdi ilerlemek zorunda.
Oh!
Sterben gelen bir tane şok. Padişah 73 canda, ardından bir tane daha geldi ama yeterli değil. Yarıya kadar alınabilecek. Full'e gitmesi mümkün değil Mersa'nın. Flash'ı kullanmak istediği iki oyuncunun da yerinin farkında.
Oh!
Wallbang headshot var. Kill'e dönüştüremedi bunu ve Sterben.
Büyük kutuya doğru gönderdi flash'ını. Koşmaya başlayacaklar. Güzel bir flash daha var. Hero. Levin'i buldu. Doçent'in canı oldukça az. Toben yine <coughs> pardon oklarını kullanmaya devam ediyor. Mersa bu arada bir kill çıkarmış ama Easy bu arada. Ortayı vuruyor Doçent. Geldi, ilk kill aldı ve
Flash'ını gördükten sonra daha dikkatli davranmalılardı kesinlikle.
Bu arada Padişah. Yalnız marketten çıkmaya hazır ama Hero şimdi Padişah'la beraber Sterben 1'e 2 kaldı, 1'e 1. Main tarafını düşünecek mi?
O Sterben!
Aa! İnanılmaz bir vuruş.
Mola alınmıştı biliyorsun bu round'dan önce. Şimdi Galatasaray geçişe Mersa bu sarstan etkilenmek istemiyor belki ama o kadar yöneldi ve oyuncular bunu bait olarak iyi kullandılar. Doçent sadece bir tane vurabildi. Fena bir skor değil ama yeterli değil.
Ama pek izin vermeyecek gibi. Easy. Hemen smoke bırakıldı oraya doğru. Güzel bir hamle ve bıçaklarında başarı var. Backside'da hala Padişah var. Bir sarsma geldi yalnız. Ve bir breach ultisi geldi. Doçent bu arada Moju vurmuş main'de. Side'da hala gezen bir Padişah var bu arada. Ve Padişah da bir skor alıyor. Markette Easy ile beraber Hero sıkışmış durumda. Arkasında önde oyuncular var, rakipler var. Bir de flash geldi. Easy yakalandı. Mersa'ya Doçent de Hero'yu buldu. Burada da çünkü fazla bir açısı da yok.
Ulti lazım.
Mesafede Padişah. Sterben Padişah'ı şimdi fark etti. Main'den yürüyen Sochni o kill'i alıyor. Ama 2'ye 4 artık. Oldukça zor bir clutch pozisyonu yine. Doçent geldi marketten. Gelen bir patlatma var. Sochni'den çıkmaya çalışacak. Mersa'nın patlatması işe yaradı. Sterben 2 vurdu ama
<laughs> Yok artık. Temizlendi ve Mersa denemesini yapacak ama Töven de düşüyor ve artık Mersa'nın bu düellosu şart haline geldi. Fakat Sterben
takım arkadaşın çıkışa doğru bir tane niyet kullandı. Moş Lewn'i bulunca Sochni de bitiriyor ve Galatasaray için yarın bir round izleyeceğiz. Moş.
ve bu gerçekleşiyor. Bakalım round kazandırır mı?
Arkadan geliyor Doçent. Doçent arkadan geliyor.
Padişah Şerif'le birlikte bu skoru aldı. Şimdi Reis ultisi devreye girecek. Skor bulmadı ama Doçent arkadan gelirken bütün pastadaki payı Doçent'e vermiş oldu bu Reis ultisi. Çalışıyor Levin ve burada fark edildi. Bir iç yeteneği gelecek. Bundan kaçınmaya çalışıyor.
Oo.
İlk skorunu aldıktan sonra Hero takasla kendisini düşürdü. Galatasaray buna sevinir mi emin değilim. Toven çok zor bir düelloyu kazandıktan sonra daha da zorunu.
Yalnız ortada iki oyuncu var karşılıklı. Toven 10 saniye var. Önce main'i vurmaya karar verdi ama Doçent'in daha uzak olduğunu düşündü. Sup'un en büyük yardımcısı olabilir. Oo, bu arada main'den bir hamle geliyor. Sterben. Şimdi yakını fark etti ama 2'ye 2 takas Hero.
Ulti var. Aa.
Takasları aldı. Mersa'ya bakan yok. Mersa ölçtü 5'te 2. Tane skoru çok rahat aldı. Ve son kalan oyuncu Moş. Gidelim dedi ve Moj'u da bitirdi. Doğru Moş. Geçiklere bakmaya devam ediyor. Yine bir mermi gönderdi. Site'e doğru geçikti. Yalnız sarsmadan iki oyuncu birden etkilenecek üzerine doğru ama Sochni ikili aldı. Lewn'i yakalamayı başardı. Doçent'in canı az. O da Hero tarafından yakalanıyor. 3'e 5'te nasıl girecek artık Galatasaray buraya? Spawn'a doğru push yapmaya karar verdi. Hero'yu buldular. Smoke'tan çıkan biraz riskli Sterben var.
4 can reaksiyon gelmedi Padişah'tan ve Toven Moj'u yakaladı.
15 saniye.
Ayrıyeten yine Soçlu'nun yerini öğrendiler.
Spike.
Spike'ın kurulabilmesi lazım. Kolay değil. Baskı geliyor.
Oo.
İlk skoru aldı Padişah 2v2'de ve peşinden de bu clutch'ı.
Aa! Saldırı tarafı. O yüzden Sup'un tercihi küçük olan diyebileceğimiz nispeten B tarafındaydı.
Levin yürüdü geldi ama Hero. Toven de bari skorları ben alayım dedi ama ve 7-7 gördük.
İstediğinden uzak bir başlangıç Levin için ama buna rağmen bu veriliyor Doçent.
Nereye gidiyor?
Bu prefire lazım. Levin bu prefire atamadı ama arkadaşına çok zor. Mersa buradan nasıl geçecek? Padişah'ın elinde silah yok. Paranoya atıldı. Mersa plant'i bırakmak durumunda artık.
Yanına doğru Sochni yaklaştı ama Sterben bir anda 3 oyuncuyu birden gördü. Paranoya'yı attı. Güzel bir TP oyunu var. Ve saat içerisinde Levin uçarak geldi Smoke'ta. Bir olabileceğini düşünüyor ve elinde bot varken yakalandı. Taslamayı başarıyor. Avantaj tamamen Galatasaray'da. Özellikle bu skor sonrası. Easy hala oralarda. Smoke'tan yürüyecek ama Doçent. Kutusunun arkasına doğru. Doçent hazır. Toven'e güzel bir hasar geldi Easy'den ama Doçent.
Çünkü bu. Ve şimdi 8-8 ve Hero.
O nasıl? Kalabalık tekrar fark etti. Hero sarsma gelecek. Herkes yedi sarsmayı. Bakar mısın sahneye? Tek tek mermiler geliyor.
Papara Supermassive'in ki bu oyunlar taçlandırabilsin.
Headshot geldi.
Taş ve Sochni'nin düşmemesi lazım.
Oo.
Yani böyle bir avantaj ele geçirilmişken ama Doçent oldukça kararlı. Pikleyip pikleyip vurdu. Şimdi bire bire kadar geldi pozisyon. Mersa, Sterben ikilisi düellolarda ve Sars'ın ardından.
Aa, hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Pik Sochni Paranoyadan etkilendi ve Lewin üzerine doğru uçuyor arka taraf. Easy Dash'ini attı çıktı buradan Levin'i arıyor ve eki kullanılacak. Ve şu anda bu ultiyi bozmadı Doçent.
Kafes arkasında timing önemli ki Padişah bir tane kill çıkarmış ama ne cevap var ve Easy. Şimdi Toven 5 can 1 2 clutch. Hiç kolay değil. Sağ klik gelecek büyük ihtimalle Easy'den. Hayır, sol bıçaklar geldi ve Hero bitiriyor. Sarsma üzerine Easy peek alacak. Sol köşede yakın. Ve Easy güzel bir flick attı. İkinci pozisyonda da Karbon da gelebilirdi. Gelmedi ama.
Moj'un kamerası burayı görüyor zaten. Kimsenin gelmediği biliyorlardı aslında.
Evet. Oraya bakıyor gerçi. Luvin.
Gelmesine izin verdi. Ultiyi şimdi atıyor. Yani daha erken kullanılabilirdi. Çözebilecek Moj.
Oo.
Kals yani çözdü.
Çözdü.
İnanılmaz.
Yani güzel bir sarsmayla beraber yürüdüler ama aynı şekilde cevap geldi. Ona rağmen Levin'den.
Lev.
Yani 45 canla muazzam bir özgüven.
Levin'in hala hayatta olması inanılmaz.
Keşif okundan yeri belli oldu. Uçarak gelen ilk rakibini Levin yakaladı. Sterben hemen takasta. Oradan TP'yle çıkmaya çalışacak. Onu arıyorlar.
Aha kaçtı.
Backside'da, reload'da. Şimdi üzerine geldi Doçent. Exit frag oyunu gelebilir. Biraz kaçırdı padişah mermilerini ama bir zor. Doçent geliyor yavaş yavaş. Mermisini kaçırdı Easy. Bir fake attı. Bir mermi daha kaçırdı. Easy hayatta kalamayacak gibi görünüyor. Yani kolayları kaçırıp en zorunu vurdu Easy. En yakın pozisyonu.
Son anda kazanılan round. Biraz tartmak zor.
Oo, çok önemli vuruş.
Levin'e uçtu ve son roundlarda iyice bir canavara dönüştü ve
Side'da oyuncu var. Tabii Galatasaray'ın ekonomisi o kadar iyi ki. Uf, bu arada Easy'nin skopundan çıktı. Yürüyerek vurdu Toven onu.
Bu operatörün düşmesi çok kritik. Silahın ucunu gördü.
Çok güçlü, çok güçlü anladılar.
Silahın ucunu gördü ve Izzy kovalayacak, gelecek. Kaçırdı bıçaklarını, sıkıntı yok. Market açık ama şu an nasıl geçecek buradan?
Durdu ve kontrolü aldı. Şimdi smoke bekleniliyor. Zannediyorum Doçent'ten Padişah Moju yakaladı ama Hero'nun yanıtı var ve Sterben Padişah'ı düşürüyor. Clutch anı. Doçent ultiye sahip. Çok iyi döndü. Breach'e biraz hasar vermişti. Üzerine gelecek olan oyuncuya headshot attı ama Hero.
Oh! Bir an, bir an.
Hatırlıyorsun. Ortada bu setup'ı kullanarak harika iş çıkarmışlardı. Ve operatör göstermek durumundalar. Easy site'a doğru çekili çıkmaya çalışıyor. Görebilecek mi üstündeki oyuncuyu Sterben? Flash'ın da gelmesiyle birlikte burada aksiyonlar devam edecek. Toven takası aldı.
Oh!
Easy karakter dışı bir vuruş kaçırdı. Devamı ne olacak? Easy bu sefer hatasını affettirdi ve peek alacak ama fark edildi zannediyorum. Padişah kill'i çıkartabilir ama Moj enfes bir düello kazandı. Ultiyi kullandı. Hasar verdi. Toven kaçınıyor belki bu sarstan ama sonrasında artık üzerinde çok fazla cross var ve kazanan bu kıyasıya mücadelede son anda gülen taraf Papara SuperMassive oldu.